Peki Tarım A.Ş projeniz ve özellikle çiftçi dostu belediye sloganınız dikkat çekici. Nedir Tarım A.Ş? Ne, projenin detayı tam olarak?
Tabii ki biz Mersin olarak tarımın başkenti olmaya aday bir şehiriz. 329 bin hektarlık verimli işlenebilir tarım arazileriyle Türkiye'de rekoltede de birçok üründe birinci sırada yer alan bir şehiriz. Bizim buradaki amacımız şu: belediye bünyemizde Tarım AŞ'yi kurarak çiftçilerimizin, tarımla uğraşan hemşerilerimizin girdi maliyetlerini minimum seviyeye çekmek. Bu noktada bitki sağlığı merkezi oluşturarak uzman ziraat mühendislerimiz eşliğinde zirai ilaç desteği, planlı üretim desteği, gübre desteği ve sulama suyu destekleri noktasında çiftçilerimizin girdi maliyetlerini minimum seviyeye çekme adına destek olacağız. Bununla da yetinmeyeceğiz. Bir pazarlama departmanı kurup ürünlerimizin yeni pazarlar bulması adına beraber çalışma yapacağız. Bununla da yetinmeyeceğiz. Yine Mersin'deki sektör temsilcilerimizle birlikte, çiftçilerimizle birlikte ikincil ürün noktasında tesisler oluşturacağız. Limonata fabrikası kuracağız. Soğuk hava depoları oluşturacağız. Meyve kurutma tesisleri oluşturacağız ve ürünlerimizin daha katma değerli şekilde değerlenmesi adına çiftçilerimizin her daim yanında olacağız.